Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Euro Truck Simulator 2 multiplayer oynuyorum. Yanımda Berat var. Hoş geldin Berat.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar kusura bakmayın, yine bir ara vermek zorunda kaldık. Acil bir
Sabahtandır 3. videoya girişimiz.
yine giremedik.
3 mü oldu 4 mü oldu?
<laughs> 4 oldu abi saydı.
Videoya girdik, Yavuzcan bir şeyler yaptı. Ondan sonra bir daha girdik, Yavuzcan tırı devrildi.
Yani bir aksilikler oldu. Arkadaşlar Berat'ın kanalı sağ butonundan bulabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynen
Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar.
doğru.
Yavaş yavaş devrileceksin yine.
Yok abi 50 ile çıkıyorum.
Ben artık korkudan frene basıyorum.
Freni çok kökledik ya. Yarım basaydım.
Aynen.
Yükümüzü aldık. Gidiyoruz.
Tam tırcı modundayım şu anda.
<laughs> Telif denen şey olmasa ben <laughs> arkadan güzel müzikle giderdim.
Ama keşke telif olmasa var ya.
Mükemmel.
Şimdi ben de devrileceğim. Arkana baksana.
Yavaş şey yap da adamı kaza yaptırtma.
O gerçi adam varmış lan, pardon dostum. Dörtleri yapalım da. Sen de azıcık yavaş oğlum. Kaçta gidiyorsun?
<laughs> Abi 110'a gidiyordum.
<laughs>
Ne güzel.
Hayır o değil. Çok şey gidiyorsun.
Dur retarderi açtım.
Açma açma devam.
Birinci kademede açtım.
Geliyorum.
Kardeş dörtleri yaktık.
Sıkıştırma oğlum, sıkıştırma.
Demek ki bir acelemiz var. Sola kay. Dörtleri kapat. Şu adam geçsin.
Adam geçmiyor bak, önüme kırıyor. Lan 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 lan, sana vuracaktım.
<laughs> Yavaş. Sağ şeride kay.
Gel gel hadi bekle gel.
Sağ şeride geç de. Aman o nasıl sağ şeride geçme.
Geldim. Sana vuracağım diye şey yapmıyorum. Gel geçtim.
Genişten al dedik de o kadar genişti demedik. Emniyet şeridinden <laughs> döndün.
Emniyet şeridine mi geçeyim?
Yok, emniyet şeridinden döndün. Döndün. Evet, bugün de konuşamıyoruz.
Hı. <laughs> Ya derdimizi anlatamıyoruz ya da konuşamıyoruz. Arkadaşlar tırlarımız nasıl? Onlar da yorumlarda belirtin.
Aynen, dur şöyle yapayım.
Gel hadi gel gaz kestim.
Sağda kalın,
Yavaş yavaş
Pardon.
sonra düz devam edin.
Yavuzcan yavaş ya.
<laughs> Abi kamerayla oynarken şey oldu. Neyse bas.
Anladım oğlum. El fren çektim ben de tırı kaydı.
<laughs>
Gel hadi gel. Neyse oldu artık.
Kusura.
Dörtleri yakak da.
Dur hemen şuraya bir fix yazalım. Slash fix yaz da.
Aynen dur. Slash fix.
Dörtleri de kapat. Bakalım hasarlarımız %1 dorse, %3 yük.
Ya. Aynen. %2 yük benim de. Tırınki 0.
%1.
Sağdan.
Benim de tır sıfır oldu.
Sağa dönün.
Düz ilerleyin.
Düz ilerleyin. Tamam bacım.
Nasıl düz ilerle?
Sağ şeritteyim ya ben.
Ha. Yo bana sağdan devam edin ben.
Sol, eğer sol şeritte olaydım ben de derdi. Ya da kafasına <laughs> geri sana bunu diyor, bana bunu diyor.
Ya. Ya şimdi ben önde gidiyorum sen arkamdasın.
Bas bas yetişiriz ya, hiç durma.
Yol daralıyor sola geç.
Geçtim ben.
Sağdan devam edin.
Sağdan devam edin.
Bana da şimdi dedi.
Ama da önceden dedim de ben ondan sonra dedim. Tam o dedi ben dedim. Neyse şimdi sağdan bir de sağ çıkış.
Hı?
Ondan sonra Tokyo Drift
Sağ çıkışı kullanın.
Sağ çıkış yok kullan.
el freni çekip tırla yan vereceğim şimdi.
<laughs>
Sağ yukarıya çıkacağım. Ola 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 devriliyorsun lan lan.
Bir gün abi şey indirek.
Of.
Bir gün kar modunu indirek. Fizik kar modunu indirelim.
Yavuzcan yavaş gir.
Fizik modunu da açalım. Tırlarla ya da Skoda'larla driftle.
Tamam.
Biraz soldan gir. Çok yaklaşıyorsun.
Ya, yan yan.
Sola dönün.
Soldan.
Skoda'yla buradan yan vere vere.
Skoda'yla işte aynı Hızlı ve Öfkeli'deki gibi. Tokyo Drift'teki gibi.
<laughs>
Aa, bu var ya bu yolda nasıl el freniyle giderim ben yan yan. Bir de bayır aşağıya. Araba bildiğin yan duracak. Sırf kayacak arabayı.
3 saatimiz kaldı.
Ben de anca bir iki aya falan indiririz.
200, 207 kilometre, 206 kilometre. Hızlıca düşürürüz onu.
101 kilometre. Şu anda 105 ile gidiyorum.
Ben 103, 104, 106, 107.
110'u gördüm hız kesti işte.
Ben de.
Hız sabitleyicisini açtım şu anda 100, 108.
111'liyim ben. Şu virajda ben bir hızımı keseyim de.
Şu an 105'e viraja girdim. Aa, hız sabitleyicini kapattı kendini.
Uf, hafif bir oynadı.
Ha, ben de yatıyordum da son anda toparladım. Bir 108'e viraja girdim. Tamam, gene 110. Ben 110'da tam basıyorum. Hız sabitleyicisini açıyorum. Olmuyor. Benzin durumun ne?
Full'e yakın.
Ben videoya girmeden önce almıştım.
Azıcık şeymiş benim de götürür ya bayağı. Anam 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 anam. Şerit kaçırdık. Arkadaşlar kamu spotu. Bizim gibi hızlı tır kullanmayın. Araba da kullanmayın. Yavaş kullanın, sakin.
Yavaş fotoğraf çek. Yerler yaktı. Uf, kör oldum.
Kör oldum. İleride güzel bir virajlar var.
Daha köprünün içinden nasıl sağa dönebilirim?
İleride güzel bir virajlar var.
Oo başlıyor. Sağa dön.
Sağa dönün.
Ol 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 ol. Devriliyordum. Oo bak virajlar çok iyiymiş. İstersen gel önüme geç.
Yok yok sen geç, ben arkadan sana follow me.
Ben çok önden gittim çünkü.
Yetişiriz ya.
Sanki video benimmiş gibi bastım gittim.
<laughs> Sağa dönmeye hazırlanın.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Bas oğlum, neyi yavaşlıyorsun?
Hazırım. Sinyalimi verdim. Sen önüme gel diye şey yaptım ya. Niye kızıyorsun ki ya?
Yok oğlum yok.
Sağa dönün.
Yok.
<laughs>
Çimenlere girme, çimenlere girme. Ben yine yatacaktım.
Ya tamam bak burada yavaş. Şu 50'ye 50 gibi falan sinyal vere vere.
Aynen.
O bak bu viraj çok iyi.
Kaç abi?
Aha taktım yükü.
38.
Yükü taktım, sen devam et.
Dur.
Yavuzcan soldan git ben dur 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 çıkıyorum herhalde.
Geri çıkam.
Sen mi ittiriyorsun?
Geri çıktım biraz. Ben geri çıktım.
Dur dur. Kurtarıyorum şu anda yükü. Ha, tamam kurtardım. Şimdi önü mü taktık ne oldu? Aynen şimdi önü taktık. Ha, tamam tam kurtuldum şimdi.
<laughs>
Arkadaşlar klavyeyle falan oynayınca böyle oluyor yani.
Aha ben taktım sana. Sana bakarken aynaya bakmadım.
Ben de işte aynaya bakıyorum hesap ediyorum lan tır gene takılıyor gene takılıyor. Neyse şuna yavaş gidelim.
Ben abi aynaya bakmadım hiç. Dörtlüğü kapadım. Gözüm sende.
C'den. Ha, hızımı 40 aldım şu anda. Yavaş yavaş.
Ben de abi sabit.
40, sen de 45'e falan sabitle işte.
Dur biraz basayım da sana yaklaşmak için.
Bulduğum düz yerlerde basıyorum ondan sonra yavaşlıyorum ben.
Aynen.
Hız sınırı da 60 herhalde burada ki kesildi.
Yo 60 değil.
Aynen.
110 şehir dışındayız.
Aynen 61'de kesildi şu an.
Senin tırda sıkıntı var abi. Ben 73'teyim kesilmiyor. Bastım mı gidiyor öyle.
Bilmiyorum şu an 65'teyim ama yani kırmızı yanıyor onu diyorum.
Ha kırmızı yanıyor. Burada 50 diye gösteriyor da 110'a kadar çıkabiliyorsun.
Ben şu an ben de 70 ile gidiyorum. Ben 75, 76.
Sadece senle ben varız.
Sen neredesin?
Kimse yok. Biraz yavaşla da <laughs> kardeş yetişir.
Oğlum
Senle ben varız oğlum. İstediğin kadar sol şeride gir.
hayır o değil ben senden. Benim amacım senden sürmek. Ben seni bekliyorum. O da baktım lan arkamda yok.
Hı.
Ben çok hızlı gitmişim.
Gel hadi gel.
Hadi. Of. Gene yan yan gittim.
Ne oldu ya? Benim çarptın.
Yan yan gittim yine.
Soldan geç, soldan geç. Niye durdun?
Sen durdun diye durdum.
Ben seni beklemek için durdum. Sen lan lan dedim, ben de onda durdum.
Yok abi tam devrilecektim. Tırın sağ lastikleriyle git.
Aha bak burada yavaş ha. Hem bayır aşağı hem de viraj.
Kardeş ben şu
Bırak kendi rölantisinde gitsin araba. Ne oldu?
40'a yok. Kaça sabitlemişim? 47 48 sabitledim gidiyorum.
Tamam 50 değil. Oo, dur dur dur.
Yokuş aşağıydı yani biraz. Kendi
Diferansiyelleri kitleme ya.
V'ye bas.
Ha, tamam kitlemedi tamam.
Tırda mı?
Hızı sabitleyecektim. Yanlışlıkla V'ye bastım.
Ha. Dur ben seni bir sollayayım.
F6'ya sabitledim işte. Sen solla geç beni ya. Gel. Şeyler mi kapandı? Tepe lambaları mı kapandı? Mouse elimden kaydı.
O nasıl şey? <laughs> Selektör.
Ta buradan oraya geliyor mu?
Daha demin geldi. Şu an yok.
Nasıl şu an gelmedi mi?
Yok.
Dur bakayım. Şimdi.
Yok oğlum yaklaşman gerekiyor.
Şimdi gelmedim bak. Şu anda buradan oraya yetişiyorum bak.
Ben göremiyorum. Aynam şey. Ayarlarım düşük.
Oğlum 107 ile viraja giriyorum bak. Bak kendine gel.
Ben
Hah yanaştım. Hah oldu mu şimdi?
yattın mı?
Yok oğlum ha arkandayım.
Ha,
Bak hala bak şu an ayağım gazda, elim gazda şu an.
evet, sağ tarafımız güzel güzel
Seni sollayacağım şimdi.
gözüküyor.
Yavaş yavaş lan sola geçme.
Sağa bakarken <laughs> sağa bakarken şeyi de göremiyorum önüme. Hadi yavaşladım biraz sen geç.
Ben iyi hızlandım, duramadım.
<laughs> Duramam diyorsun.
Sağa döneceğiz ha ona göre.
Görüyorum.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Biz niye asistan dediklerini tekrarlıyoruz?
Bana da şimdi dedi. <laughs> Bilmiyorum, hoşuma gidiyor.
Sağa dönün.
Bulursam onu koyacağım. Saat düğünün.
Sağa dönün.
Her dediğim yere koyun.
Ayıpsın abi. Her zaman koyarım.
Eğim vardı.
Evet. Güzel manzaraları.
<clears throat> Hı?
Karadeniz gibi. Virajlı virajlı.
Evet.
Yeşillikli yeşillikli.
<clears throat>
Tırı mahvettik çıkamadı. Şöyle bir rahatlasın. Gaza basalım.
Neredesin? Diyorum ben.
Arkandayım. Dur ben.
Sen beni geç git de ben geliyorum gene arkandayım.
Tamam. Şöyle bir geçiş yapalım. Tünelde ne güzel yankı yapıyor. Çok hoşuma gidiyor.
Neredesin, gidiyor musun daha?
Ben çok bastım. 365 kilometre var aramızda. Metre pardon.
Oo,
Biraz yavaşlayayım ben.
şeye bakmam gerekiyor. Telefondan ona bakıyorum. Yola da bakamıyorum.
Yine bir kamu spotu.
Yola şey, araba sürerken telefona bakmayın.
<laughs> Telefonla uğraşmayın.
Geldim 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 geldim, devam.
Tamam. Yavaş selektör at. İyi gel.
Ben sana tampon yaptım bak.
Şeridine girsene. <laughs> Şeridine gir deyip benim sol şeride geçmem.
<laughs> Diyorum ya işte telefonla bir işim var, ona bakıyorum. Şimdi bitti.
Videonun ortasında telefonla oynadı.
<laughs> Kameramıza saldırdı. Geldik, az kaldı.
Yaklaştı.
20 kilometre.
19, 18, 17 kilometre.
İkimiz de acaba aynı yere mi gireriz?
Hı hı, aynı yer.
Her şeyde. Ama aynı tıra yükleri aldığımız gibi farklı yerlere koyacağız.
Yok, aynı yere koyuyoruz. Sadece farklı yerden aldık. Farklı firmadan aldık. Aynı firma.
Sen ne taşıyorsun?
Ben abi sana çok iyi bir soru. Adamlar var bu arada.
Of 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 of.
Dur. Göremedim. Fıstık ezmesi 19 ton.
Yavuzcan kaza yaptım.
Fıstık ezmesi 19 ton. Ne oldu? Yattın mı?
Keşke yatsaydım. %31 şeyde hasar tırda, %8 dorsede, %6 da yükte hasar var.
Dur ben bir yanına geleyim.
Yo yo, dur dur. Olduğun yerde dur, geldim.
Ha.
Böyle bir çıkış yapalım. Ha, dörtler ya.
Ben motor arızası verdim.
Fix yaz yazabiliyorsan.
Dur yazacağım şimdi.
Ya da geldik ya.
Yani ben de
Güzel abi, hadi abi sarı yanmadan hadi, sarı da geçtim.
Dur dur. Ha, tamam ben kırmızıya kaldım.
Tamam abi ben getirdim.
Kimse de yok diyeceğim de varmış. Geçsem bir şey olur mu ya? Ha gerçi o gitti.
Kimse yoksa geç ya.
Geç, geç gitsin ne olacaksa. Tamam biraz
Gel abi hemen yanımda dur.
durayım.
Gel abi gel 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 gel.
Burada çarpma var mı?
Yo yo.
Ha yokmuş tamam.
Gel hemen. Sonra şey yaparız, teslim ederiz. Önce bir bitişimizi yapalım.
Aynen.
Evet
Sen devam et.
tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha çok Berat'la birlikte Euro Truck Simulator 2 gelmesi için videoyu beğenmeyi unutmayın. Berat'ın kanalı sağ i butonundan bulabilirsiniz. Şu an alttan çıkan Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz. Bye bye.